Gillette Kurumsal Futbol Lig F grubunda az sonra T H Y OPET Sompo Sigorta takımları karşı karşıya gelecek. Yanımızda T H Y OPET takım kaptanı yöneticisi Ahmet Yılmaz ve Osman Yıldız var. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, artık gruplarda son hafta karşılaşmaları. E, gruptan çıkmayı zaten garantilemiştiniz. E, bu maçtan beklentiniz ve grup sonrasındaki hedefleriniz neler?
Artık takımları tanımaya başladık. Rakibimizin de güçlü olduğunu biliyoruz. Çekişmeli bir maç olacak. Eğlenceli olur inşallah.
Peki sizin de görüşlerinizi alalım.
Vallahi öncelikle centilmenlik maçı olsun diyoruz. Ya biz iddialıyız grupta. İnşallah iyi yerlere geleceğiz.
Gillette Kurumsal Futbol Lig F grubunda az sonra T H Y OPET Sompo Sigorta karşılaşması oynanacak. Yanımızda Sompo Sigorta takımının oyuncularından Emre Yaşar ve Suat Elibol var. Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Emre, sizden başlayalım. E, Grupta önemli karşılaşmalar geride kaldı. E, Takım da iyi gidiyor. Geçen hafta da önemli bir galibiyet aldınız. E, Hem grubu değerlendirmek adına hem sonrasındaki hedefleriniz ve bu maça nasıl hazırlandık?
E, grubu değerlendirecek olursak e, takımlar, onlar da hazırlandıklarını görüyoruz, hazır olduklarını görüyoruz. E, kolay bir grup değil. Bütün takımlar e, çıkmak için çaba gösteriyorlar. E, biz de e, iyi hazırlandığımız için e, başarılı bir şekilde gittiğimizi düşünüyorum. E, amacımız bu maçı da almak ve lider olarak çıkmak ve önümüzü devam etmek. E, çalışmalarımız da e, yaklaşık iki yıldır devam ediyor sürekli olarak ve aynı şekilde de devam ederek e, bir şampiyonluk istiyoruz.
Peki, başarılar diliyoruz. Suat, sana da e, grup sonrası hedefleri soralım.
Teşekkürler.
Ee, öncelikle şunu söylemek isterim. Ee, iyi bir aileyiz. Sompo olarak, Sompo ailesi olarak geniş bir aileyiz. Kendileri bizim arkamızda olduğu için biz çok şanslıyız. Bundan dolayı takım içerisinde çok güzel bir takımdaşlık var. Bu da sahaya yansıdığını düşünüyorum. Ee, güzel bir ekibimiz ve güzel bir futbolcularımız var. Her hafta üstüne koya koya gidiyoruz. Ee, şundan eminim ki grupları çıktıktan sonra finale e, çıkacağımızı düşünüyorum. Biz kendi futbolumuzu oynamaya çalışıyoruz. Ee, oynarken de keyif vermeye çalışıyoruz. Bundan sonrasında inşallah iyi yerlerde olur. Sompo ailesine güzel bir şekilde kupayı getiririz diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz de size başarılar diliyoruz. Teşekkürler.
Teşekkürler.